Yeniden merhaba. Bugün sizlerle Ekim ayı favorilerimi paylaşacağım. Ee, Ekim ayı benim için çok parlak geçmedi açıkçası. Snapchat'ten takip edenlerle, Snapchat ailesiyle paylaştım. Çok da destek oldular bana. Gerçekten buradan canı gönülden teşekkür ediyorum. Ufak bir kaza geçirdim. Ayağımda problem oldu. Bir hafta on gün evde dinlenmek mecburiyetinde kaldım. O yüzden çok makyaj yapmadım ya da alışveriş yapmadım. Yine de ama ayın başında aldığım, denediğim bazı ürünler vardı. Bana gönderilen bazı ürünler vardı. Tabii her zaman olduğu gibi kozmetik dışı favorilerim oldu. Bugün sizlerle onları paylaşacağım. Videonun sonunda da yüz bin aboneyi geçmemiz şerefine sizler için minik sürprizlerim olacak. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Geçtiğimiz ayki ilk favorim Maybelline'in ülkemize yeni gelen fondöteni oldu. Gelir gelmez o hafta sonu gittim aldım ben de. E, Natural Beige iki yüz yirmi rengini aldım. Ben alırken reyonda hiçbir tester açılmamıştı. O yüzden renk seçimi birazcık sıkıntılı oldu. iki yüz yirmi bana çok az bir farkla koyu kaldı. Ama düzgün bir şekilde boynuma yayıp bronzerla biraz desteklediğim zaman kullanılmayacak gibi değil. Performansını çok beğendim. Gözenekleri sıfırlıyor mu dediği gibi hayır, sıfırlamıyor ama daha egzajere edip daha abartmıyor. Cildiniz kuru değilse, karma ve yağlıysa bence hoşunuza gideceğini düşündüğüm bir fondöten. Ben performansını L'Oreal'in Infallible serisine çok benzettim. Benzer biraz mat bitiş sağlıyor. Kapatıcılığı da iyiydi. Keşke hani orta renk skalasından daha çok rengi gelse. Çünkü internette baktığınız zaman yirmi dört renge kadar bulabiliyorsunuz. Ama bize dediğim gibi az rengi gelmiş. Keşke daha çok rengi gelse. Neyse. Buna da şükür diyoruz. Geçtiğimiz ayki bir diğer favorim de bir parfüm oldu. Michael Kors'un Wanderlust'ı. Bu P R amaçlı bize hediye gönderilen ürünlerden biri. Parfümlerin videolarda alt notaların, üst notaların okunarak tarif edilmeye çalışması biraz garip geliyor. Keşke teknoloji gelişmiş olsa bakın kokusuna diyebilsem. Bir on sene daha video çekersek teknoloji oralara gidebilir. Notalara sadık kalmadan kokunun bende çağrıştırdığını sizinle paylaşmaya çalışayım. Evet, çiçek kokusunu alıyorsunuz ama böyle iç bayan bir çiçek kokusu değil. Ben çok çiçek kokularını sevmem. Baharatlı bir çiçek kokusu ama baharatla çiçek çok güzel dengelenmiş. Genelde benim sevdiğim parfümlerde hep sandal ağacı oluyor. Bunda da sandal ağacı var dip notalarda. Çok beğendiğim bir parfüm oldu. Michael Kors'un ben daha önce hiçbir parfümünü denemedim. Parfüm deyince de aklıma gelen bir marka değildi. Ama çok başarılıymış bu parfüm. Ee, geçtiğimiz ay severek kullandım. Gerçekten beğenmesem hediye yollandı diye e, favoriler videosuna eklemezdim. Çok başarılı bir parfüm olmuş. Bu kış severek kullanacağım bunu. Ekim ayındaki bir diğer favorim de Maybelline'in uygun fiyatlı bir rimeli oldu.
Ee, geçen ay mıydı? Merve, Merve Özkaynak'ın çektiği birçok farklı rimeli incelediği videosu vardı. Orada bundan övgüyle bahsetmişti. E, kirpikleri çok güzel tek tek ayırdığını söylemişti. Kesinlikle katılıyorum. Dolgunluk vermiyor ama çok güzel teker teker ayırıyor kirpikleri. Uzunluk veriyor. Şu anda da e, kirpiklerimde bu maskara var. Takma kirpik var ama maskara olarak bunu kullandım. Özellikle alt kirpiklerden anlayabilirsiniz. Çok beğendim ben. Geçtiğimiz ayki bir diğer favorim de gene P R amaçlı gönderilen ürünlerden biri. Estee Lauder'in Double Wear'in Cushion fondöteni. Bu yeni çıkmış. E, ambalajı çok güzel. Şöyle göstereyim. Kendinden süngeri var. Çıkardığınız zaman direkt süngeri kullanmadan da daha steril bir şekilde üründen de direkt uygulayabiliyorsunuz. Süngerini ayrı yıkayabiliyorsunuz. Double Wear'i çok severim. Şöyle göstereyim. Kaç videoda kullandım hatırlamıyorum. Benim özel gün fondötenim budur açıkçası. İkisinin formülasyonu tamamen farklı. Yağlı ciltlerin pek sevebileceğini sanmıyorum ama cildiniz kuruysa, karmaysa, benim cildim karma, çok hoş gözüküyor. Çok sağlıklı bir bitiş sağlıyor. Orijinal Double Wear'in kalıcılığı on beş saate bulurken kalıcılık iddiası, yeni çıkan Cushion fondöten sekiz saat kalıcılık vaat ediyor ve kapatıcılık da e, aynı değil, onu söyleyebilirim. Ürünü çok beğendim ben. Gündelik kullanım için gerçekten çok güzel. Şu anda da yüzümde bu var. Gerçekten çok beğendim. Beğenmediğim tek bir kısım var. Onu da söyleyeceğim. Normalde baktığınız zaman fondötenlere, fondötenin içinde otuz otuz beş gram ürün olur. Genelde ortalama öyledir. Ambalajı çok şık, ciltteki duruşu çok güzel ama şu ürünün içinde on dört gram ürün var ve neredeyse fiyatları aynı. Yani aynı fiyata yarısı kadar ürün almış oluyorsunuz. Tek handikapı o benim için. Yüzümde olan rengi de iki C üç rengi, fresco rengi. Ee, gayet güzel gözüküyor ciltte. Kapatıcılığı da benim beklediğimden daha yüksek. Orijinal Double Wear kadar değil ama kapatıcılığı da gayet yerinde. Dediğim gibi yüzümde şu anda bu var. Çok beğendim duruşunu. Ama işte gramajı bana çok az geldi. Alırken onu göz önünde bulundurursunuz. Geçtiğimiz ayki son kozmetik favorim de videosunu çektiğim Tony Moly'nin yedi gün kalıcı kaş markerıydı. yedi gün kalıcı değil, orada bir anlaşalım. Ama makyaj malzemesi kaş doldurma ürünü olarak ben bu ürüne bayıldım. Şu anda da kaşlarımı bununla doldurdum. Şunu da söyleyeyim. Hiç yüzümde makyaj, fondöten yokken, pudra yokken de denedim. Kalıcı değil. Kalıcı olmamasına rağmen müthiş güzel dolduruyor. Yani baktığınız zaman, ben aynada baktığım zaman kendi kılım gibi duruyor kaşlarım. Ee, çok beğendiğim bir ürün oldu. Bitince tekrar alırım. Geçtiğimiz ay dediğim gibi çok makyaj yapmadığım için favorilerim bu kadardı açıkçası. Kozmetikle ilgili favorilerim çok böyle yeni keşfettiğim, beğendiğim ürünler olmadı. Kozmetik dışı ilk favorim bir şarj aleti. Ben bunu sanıyorum altı ay önce aldım. Ama göz bebeğim oldu kendisi. Sizinle paylaşmak istiyorum.
Telefonumla baktığınız zaman neredeyse aynı boyutta ve etrafında hiç kablosu yok. Şu şekilde çantanızda olması yeterli. Teknosa'dan aldım bunu. Yandan kablosunu çıkarıyorsunuz. Bu şekilde de telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Eğer iPhone kullanıcısıysanız şurada küçük bir aparatı var. Şu şekilde telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Çantada böyle ben kablo sevmiyorum. Hep birbirine dolanıyor falan. Bunun hiçbir pisliği yok. İşiniz bittiği zaman geri koyuyorsunuz. İkinci telefon gibi gayet de incecik çantada, benim çok hoşuma gitti. Teknosa'dan almıştım bunu da, kırk beş lira olması gerekiyor. iPhone'unuzu sıfırdan dört kere full şarj edebilecek kadar batarya sağlıyor size. Şimdi bu ay evde uzun dinlenmem gerekince bir sürü belgesel izledim. Onları sizinle paylaşacağım. Ee, şeyi de düzeltmek istiyorum. Ben hani bütün zamanların en favori belgeseli ya da filmi diye önermiyorum. Sadece o ay içinde izlediğim ya da yeni olan filmleri, belgeselleri önermeye çalışıyorum size. O ay içinde izlediğim, sizin de izlemenizi tavsiye ettiğim yapıtlar oluyor. İlk bahsetmek istediğim belgesel Leonardo DiCaprio'nun sunduğu National Geographic'te halen daha yayınlanan, hafta sonlarında falan çok dönüyor, tekrar izleme şansınız var. Küresel ısınmayı, iklim değişiklikleri, o kelime öbeklerini her yerde duyuyoruz. Ama belgeselin güzel tarafı bir derece, iki derece artınca ne olacak? Şu güne kadar ne oldu? Son on senede ne değişti? Onları böyle çok çarpıcı bir şekilde göstermişler. Hani lafta değil, gerçek hayatta coğrafi olarak nasıl etkileneceğimizi çok güzel anlatan bir belgesel olmuş. Yani bahsedilen on derece artmasına gerek yok dünyada bir şeylerin tersine dönmesi için. bir derece, iki derece bile artmasının bize ciddi sonuçları olacak. Bunları anlatan çok güzel bir belgesel. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. YouTube'da denk geldiğim gıda ile ilgili çeşitli belgeseller oldu. Gene iki bin on altı yapımı National Geographic'in bir belgeseliydi. Sugar Crash diye. Ee, kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten izlemeniz gerekiyor. Şekerle ilgili, şeker tüketimiyle ilgili, market ürünlerindeki tehlikelerle ilgili, artık gıda sektörünün nasıl besin ürünleri değil sanayi ürünleri pazarladığıyla ilgili bir belgesel. Harika bir belgeseldi. Güncel verileri de çok güzel aktarıyor. İzleyip özetini aktaramam. O kadar her cümle, her bilgi önemli ki kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Kendi sağlığınız için izlemeniz gerekiyor. Bahsetmek istediğim diğer belgesel gene gıda ile ilgili. iki bin on altı yapımı bir belgesel. Food Choices diye. Bu belgeselde besin tercihlerimizi nasıl yaptığımız, nasıl yapamadığımız, nasıl bize empoze edildiği, gıda piramitinin bile Amerika'da altmışlarda yetmişlerde nasıl belirli ürünlerin pazarlanması için yapıldığı ve dünyaya empoze edildiği, Vesaire vesaire birçok konusunda uzman, kimyager, besin uzmanı, farklı doktorlarla yapılmış röportajları içeriyor. İzleyin. Bir düşünceyi savunanları da izleyin, onun karşıtını da izleyin ki kendiniz bir mantığınızdan süzüp kendi bedeninizi korumak için ne yapabilirsiniz ona karar verin. Ben böyle yapmaya çalışıyorum, ailem böyle yapmaya çalışıyor. Hani verebileceğim en iyi öğüt o olur. Yoksa diyetisyen olduğumu iddia etmiyorum. Kendi bedenimi korumaya çalışıyorum. Sizin de aynısını yapmanızı öğütlüyorum. Bu konuda ben konuşurum yani birkaç saat konuşurum. O yüzden <laughs> konuşmak istemiyorum. Daha fazla uzatmayayım. Bu ay izlediğim, size önerebileceğim iki tane film vardı yeni. Bir tanesi Türkçe'ye Trendeki Kız diye çevrilmiş. Dram polisiye öyle bir filmdi. Sürprizli bir film, bozmayayım onu. E, oyunculuklar çok iyi. Filmle ilgili şunu söyleyeyim. Film izlerken karakter analizi yaparız ya, ha tamam şu karakter iyi, şu karakter kötü, şöyle diye. İster istemez beynimiz öyle çalışır. Tam diyorsunuz ki evet bu iyi galiba, bu kötü, ha kötü bu diyorsunuz. Ee, sürekli flashbacklerle ne düşünüyorsanız sürprizli böyle adım adım sürekli beklemediğiniz bir şeyler çıkıyor. Ee, izlettiren güzel bir filmdi. Beğendim onu. Oyunculuklar da iyiydi. Ona da bakabilirsiniz. Diğer bahsetmek istediğim film aslında tamamen eğlenceli bir filmdi. Komedi filmi. Komik bir filmdi. Özellikle kadınların östrojen kokan bir film. Kadınların seveceğini düşündüğüm bir film. E, Türkçe'ye Eyvah Annem Dağıttı diye çevrilmiş. yirmi beş otuz beş yaş aralığında çocuğu olan, evliliği olan, işi olan, evi çekip çevirmesi gereken, modern, güzel olması beklenen modern süper anneleri hayatını komik bir şekilde ele almış. Ee, dediğim gibi ciddiye alınacak bir film değil ama hani annelerin illa bir yerden kendini bulabileceklerini düşündüğüm bir film. Herhalde benim de çocuğum olsa o modda olabilirdim. Ona da bakabilirsiniz. Komik bir filmdi. Benim Ekim ayı favorilerim bu şekildeydi. Bu ayki bir diğer güzel şey de sizlerin bana hediyesi oldu aslında. Ee, YouTube kanalım, YouTube kanalımız yüz bin aboneyi geçti. Bir sene nasıl geçti anlamadım ben. Ee, bir sene oldu YouTube'a düzenli içerik yüklemeye başlayalı. İlk günden beri bana olan desteğiniz için çok teşekkür ederim. Benim de sizlere ufak hediyelerim olacak. İki hediyem olacak. Birini YouTube kanalımdaki takipçilerime vermek istiyorum. Diğerini de Instagram'daki takipçilerime vermek istiyorum. İkisine de katılabilirsiniz. Katılmak için sadece kanalıma abone olmanız ve Instagram'dan beni takip etmeniz yeterli. YouTube'daki takipçilerimin daha çok kozmetikle ilgili olduğunu düşündüğüm için Chloe'den bu parfümü hediye etmek istiyorum. Benim çok beğendiğim bir parfüm. Sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Işığı kısıp göstermek istedim. Beyaz olduğu için ışığı yansıtıyor.
Parfümü kazanmak için tek yapmanız gereken kanalıma abone olmak ve videonun altına yorumlara çekilişe katıldığınızı benimle paylaşmak. random nokta org aracılığıyla bir talihliyi seçip bu parfümü onlara hediye edeceğim. Instagram'dan vermek istediğim hediye de, şimdi biz YouTube'a içerik yüklediğimiz için sürekli bir ekipmana yatırım yapmamız gerekiyor. Benim elimde duran ve hani kullanım alanı bulamadığım bir kamera vardı. Ee, onu hediye etmek istiyorum. Sony'nin bu H D çekim yapan kamerasını hediye edeceğim bir Instagram takipçime. Daha önce kullandım ben bu makineyi. üç kere yurt dışı seyahatinde bunu yanıma almıştım. Ee, Mısır'a gittim bununla, Singapur'a gittim, bir de Barcelona'ya gitmiştim galiba. Onun dışında hiç kullanılmadı. Kamera içinde Instagram'da paylaştığım bu fotoğrafın altına katıldığınızı belirtmeniz ve beni takip etmeniz yeterli. Şöyle kamerayı da göstereyim. Açılıyor. Bunu babam almıştı bana. Ekranı yüz seksen derece dönüyor. Şöyle baktığınız zaman ışık, ışığım çıkıyor. Ve yüz seksen derecenin dışında şöyle de dönüyor. Böyle kapatabiliyorsunuz. Ve aksi yönde de kapatabiliyorsunuz. Ee, H D çekimi yapıyor. Bunu hediye edeceğim. Şöyle göstereyim. Ee, bir yerinde bir bozukluğu yok. Yani çalışıyor gayet. Kapağını açtığınız zaman otomatik bir şekilde çalışıyor. Şöyle arka tarafı görebiliyorsunuz. Bunu kutusuyla beraber C D'si falan, şarjı, her şey içinde bunu hediye edeceğim sizlere. Eminim ki hoşuna gidecek, ihtiyacı olanlar vardır. Hani bir yerde satmaktansa, e, sizlere vermeyi ben tercih ederim. Umarım hoşunuza gider, yanlış anlamazsınız. YouTube takipçilerim için Chloe parfümü hediye edeceğim. Instagram takipçilerim için de Sony'nin bu H D kamerasını hediye edeceğim. yüz bin aboneyi bu şekilde kutlamış olalım istiyorum. Tekrardan ilk günden beri bana olan desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım hediyeleri beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.